Hepinize günaydın millet, umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün kürün on dördüncü haftasındayım. Etrafımdaki insanlar diyor iyice damarlandın, büyüdün, güzel size aldın diyor. Şimdi size aldığım etkileri, hissiyattan falan bahsedeceğim, biraz söz edeceğim. Ailem falan da diyor bu ara bayağı büyüdün, vücudun değişti falan. Yani herkes bunu gözle görülebilir bir şekilde fark ediyor. Ee, amacım zaten özendirmek değil. Size kullandığım miligramları bile bilerek söylemiyorum ki benden görüp siz de aynısını yapmayın. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi triceps atnalı gibi çıkmış ortaya. Maşallah. Damarlanma falan var. Gayet temiz besleniyorum. Proteini yüksek alıyorum. Kilomun iki buçuk katı, üç katı kadar bir protein tüketiyorum. Karbonhidratı da medium alıyorum arkadaşlar. Clean bulk yapmaya çalışıyorum neticede. Daha önceki videolarımda zaten bunu söylemiştim. Şöyle seyirciye bir before after videosu göstermek istiyorum.
Cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Fall in love with me. Possibilities, I look like all you need.
Evet, burada Messi'ye benziyorum biliyorum, teşekkür ederim. Arkadaşlar bu before after videosu kür öncesi ve kür sonrasına ait değil. Değil diyorum yani. Altını çiziyorum. Ee, zaten natural olarak iyi bir seviyedeydim ve iyi bir seviyeye geldikten sonra ilaç işlerine girdim. O benim hiç hayatımda dumbbell kaldırmadığım bir fotoğrafa ait. Yani on yedi yaşındaki halime ait. Yaklaşık dört dört buçuk senedir spor yapmaktayım. Arkadaşlar göğüsü görüyorsunuz, vücuttaki doluluğu da görüyorsunuz. Bunlar bir anda böyle diye vücuduma kopyala yapıştır şeklinde olmadı tabii ki de. Maalesef böyle hayalleri olanlar varsa da üzgünüm. İlaçlar bu işe yaramıyor. İyi bir, e, genetiğiniz varsa ve iyi bir altyapıya sahipseniz, e, ilaç kullanmayı o zaman düşünebilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Yani en azından ağırlık kaldırmak nedir? Beslenmek nedir? Haftada kaç gün antrenman yapabilmelisiniz? Yani kendinizi ve vücudunuzu sosyal hayatınıza böyle bir adapte et, ederek yani en azından ağırlık kaldırmayı biliyor olmanız lazım diye düşünüyorum. Burada güzel bir form yakaladım arkadaşlar. Çok temiz besleniyorum çünkü gerçekten. Yani göğüslerdeki ve omuzlardaki damarlanmayı görüyorsunuz. Ee, şunu söyleyeyim, ilaç kullandığınız zaman bir anda kolunuz kırksa kırk beş santim veya elli santim olmuyor arkadaşlar. Yani bu vücudunuza et örüyorsunuz. Yani kolay bir şey değil.
Ama böyle gördüğünüz gibi temiz beslendiğin zaman adelen yani kırk dört ise ne bileyim normal kırk dörde göre daha böyle dolu, daha böyle parçalı, daha size bir görünüme sahip olmanızı sağlıyor. Tabii ki de kolunuzu elli santim de yapabilirsiniz ama bunun için gerçekten öyle ilaç, sadece ilaç kullanarak olacak şeyler değil. Bunları insanlara açıklamaktan da gerçekten bıktık ve sıkıldığımızı düşünüyorum. Ee, şimdi ilaç kullanımının psikolojik etkilerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani psikolojik olarak çok bir şey hissettim mi hissetmedim mi tam anlayamadım. Çünkü hani normalde hissettiğim şeyleri ilaca da yorumlamak da istemedim arkadaşlar açıkçası. Hani belki ilk dört hafta veya, veya altı hafta falan biraz duygularda değişik bir karışım bir şeyler olabiliyor. Tam açıklayamadım. Belki de olmuyordur yani ama şu an gayet iyiyim, pozitifim, normalim. Normalde nasıl hissediyorsam iyi hissediyorum. Sadece dediğim gibi antrenman yapmaktan ciddi anlamda aşırı keyif almaya başladım. Çünkü gerçekten insan çok daha iyi, iyi hissediyor. Çünkü hızlı toparlanıyorsun yani. Daha fazla yüksek pump oluyorsun. Zaten, e, sporu neden yapıyoruz? Daha yüksek pump alıp aynada kendimize bakıp böyle işte zevk alıyoruz yani. Bunu zaten spor yapan insanlar biliyor. Yani size istediğiniz her şeyi veriyor arkadaşlar kısacası. Yani tavsiye tabii ki de edemem. Bu kişinin kendi tercihi ama iyi hissettiriyor yani. Egzersizleri nasıl yaptığımı anlatacak olursam arkadaşlar, e, sert giriyorum. Antrenmanı sert yapıyorum. Dinlenmeden arka arkaya girdiğim setler oluyor. Süper setlerim oluyor, drop setlerim oluyor. Yani her bölgeyi ciddi anlamda yormaya çalışıyorum. Ve kardiyo yapıyorum yani. Kardiyo yapmayı gerçekten çok sevmeye başladım. E, natural veya ilaçlı bireyler hiç fark etmiyor arkadaşlar. Yani kesinlikle kardiyo yapmayı tavsiye ederim. Yani adelenizdeki o görünümü bile ciddi anlamda fazla fazla değiştiriyor. Size verebileceğim tavsiyeleri sıralayacak olursam, sıralama değil de aklıma gelenleri direkt söyleyeceğim. Arkadaşlar bu işin gerçekten yani natürel kısmında da olsanız, yani ilaçlı kısmında da olsanız beslenme olmadan olmuyor. Yani o yüzden beslenmeye bir bütçe ayırmadan kesinlikle ilaç işine girmeyin arkadaşlar. Yani çünkü ilaç kullandığınız zaman yani diyelim ki beş yüz miligram testosteron alıyorsunuz, uyduruyorum. Yani vücudunuzda iki yüz tane işçi var ve iki yüz işçi sayısını siz ne yaptınız? dört yüze çıkardınız. Vücudunuza anabolik hormon sokarak, yani vücudunuzda protein sentezini arttırdınız. E sen tutup iki yüz işçilik
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
E, pardon dört yüz işçin varken sen tutup iki yüz işçilik tuğla verirsen e, vücudun yine naturaldeki gibi kas örmeye devam ediyor. Yani ilaç kullan, naturalde nasıl beslen? Gelişemezsin. Yine olduğun yerde kalırsın. Yani ilaçtan dolayı birazcık belki vücudun su tutar falan ama kür bittikten sonra vücudunda hiçbir şey kalmaz. Elde var sıfır. Yani buna bir bütçe ayırabildikten sonra ilaç kısmına geçmeyi düşünebilirsiniz. En azından bunu size tavsiye ediyorum. Yani bu hani ilacı basınca millet hava basmış gibi balon gibi şişeceğini zannediyor ya. Kesinlikle öyle değil. İlaç kullandığın zaman bu işin daha çok böyle bilincinde olmak zorundasın. Yani hiç daha önceden bu kadar yorulmamıştım. Hiç bu kadar şiddetli antrenman yapmamıştım. Yani cidden sabah kardiyo yap, antrenmana git, antrenmandan sonra yine kardiyo ekle falan. Yani gerçekten zor bir süreç. Tamam diyet yapmıyorum, definasyonda değilim ama birazcık kardiyoları son zamanlarda arttırmıştım. Şimdi tekrardan kısacağım, kardiyoları düşüreceğim. Yani hızlı bir form yakalayabilmek için. Yani diyeceklerim bunlar. Herkesin söylediği klasik şeyler. Ama gerçekten vücuduna ne alırsan al, ne kullanırsan kullan, beslenmesiz olmuyor arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Yani şu an bu işlerin başındayım. Yani tek kürde kimse Jeff Seid'e dönüşmüyor. Kimse ilk küründe Furkan Er'e dönüşmüyor. Yani bunlar zamanla olan şeyler. Sizin o gördüğünüz insanlar yani senelerini vermiş bu işe. Millet tek bir küre girdiği zaman üç ayda hemen ne bileyim Serdar Aktolga olacağını falan zannediyor. Öyle bir şey yok. Keşke olsa. Yani her sene birazcık birazcık yavaş yavaş kendine adele koya koya bir yerlere geliyorsunuz. Yani Türkiye'de bu, bu şekilde ilk videoyu çeken insan benim sanırım. Yani çünkü daha önceden hiç görmemiştim böyle bir içerik. Ben de bu süreci sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani şu an bu, bu kürden sonraki yapacağım kürlerde de yani göreceksiniz. Bundan iki sene sonra, üç sene sonra hani şunu diyebileceksiniz. Allah tabii ki de bana sağlık sıhhat verirse. Lan adam böyle bir seri başlattı. Şimdi geldiği forma bak. Yani gerçekten anlattığı gibiymiş. Öyle hemen hava basmak gibi bir senede mutanta dönüşmüyormuşsun. Dedirteceğim size bunu. Ama iki sene sonra ve üç sene sonra benim formumu gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki yani adam harbi bak bir seri başlattı. Nerelere geldi? Şu an makina gibi oldu demenizi istiyorum arkadaşlar. Yani buradan da insanların bir şeyler söylemesine tabii ki de ihtiyacım yok ama size ve topluma, gençlere bir şeyler katmak istiyorum. Yani ben de bir gencim.
E, size bu işin gerçek yüzünü, kötü yüzünü, hepsini göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizler de bana destek olursanız, ben de sonuçta kendimi bir risk altına alıyorum. Tamam, sizin için almasam da kendim için de yapıyor da olsam sizlere bunu paylaşıyorum yani. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmem için beğenin, abone olun, ne yapıyorsanız yapın, bir şeyler yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi?